Usta sağ olsun, yardımcı oldu. Akşam yemeğine pizza alıyorum bazen. Kolunuz kopsa bile gitmeyin. Kan kaybından ölebilirsiniz. İnanılmaz yavaş çalışıyorlar. Garip bir sistemleri var. <laughs> Görece diye bir yer olduğunu, orada huzur veren ambiyansa sahip bir kafe olduğunu bilmiyordum. Kahvaltısı uygun fiyatlı olsa da yemekleri biraz pahalı gibi. <laughs> Gerçi fiyat algımızda kalmadı artık. Yine de bir öğün yemek için dört yüz T L'ye yakın hesap ödemeye göze alamıyorum. Zaman zaman uğruyorum. Biraz pahalı gelmeye başladı bu aralar. Aslanım senin Samko. İki haftada bir düşüyoruz. Fiyatlar uygun, geniş, ferah mekan. Allah düşürmesin. Hele yaz aylarında. G S F B derbisini izledim. Fiyat olarak çok uygundu. Seneye Lig T V alamazsam sık sık maç izlemeye gelirim gibi görünüyor. Kazanınca çok daha güzel. Buradan pizzayı paketletip Pamucak sahilde yemeği denedik. Keyifliydi. Ee, bir düşüncem yok. Eşimin ailesi arkasındaki sitede oturuyor. Tarif ederken Turan A V M dediğimde genelde biliniyor. Uzun ve geniş bir kumsal. Dalgalı deniz. Bana huzur veren, gelip yürümeyi çok sevdiğim bir yer. Bu tarz esnaflar nasıl oluyor da hala iflasını açıklamıyor, gerçekten şaşırtıcı. Tam üç kere arka arkaya siparişimiz alındı. Sonradan gelen üç adet masa siparişi gelmediği için mekanı terk etti. Rezalet bir hizmet. Nedense bana hüzün veren bir yanı var. İzmir'e uzak torbalı insanların kendilerince keyifli vakit geçirmek için geldiği bir yer gibi. Çok fazla alışveriş yapıldığını da zannetmiyorum. Öyle birkaç tur atıp çıkıyor sanki insanlar. Hafta sonları zaman zaman uğruyorum. Makineler iyi, fiyat ortalama diyebilirim. Fakat içerideki müşterilerin kontrol altına alınması gerek. Zaman zaman çok fazla küfür duyuyorsunuz. Bu tipleri ayıklayabilirlerse daha iyi bir ortama kavuşarlar. Müzikler daha dinlendirici ve daha kısık sesli çalmalı. Bir de kampanya menü uygulamasına geçilmeli. Soyunmak istiyorsanız doğru adres. Lan Caner, bir daha kediye köpeğe dil uzatma, senin o dilin, dilin var ya seni